Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e tekrardan başlıyorum arkadaşlar. Ve Clash Royale'de ee, bu ilk serimiz, birinci serimiz. Yani artık günde ee, bir videoda olsa Clash Royale videosu atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Arkadaşlar hesabı ben bir iki gün önce açmıştım. Yani kesinlikle her şey tekrardan yeniden başlayacak. Bir iki gün önce açmıştım hesabı ama hani yeni bir hesap açmayacağım. Zaten daha yeniyiz. Hani çok ileri bir ileri bir kupaya da gitmedik. Zaten ee, o yüzden yeni bir hesap açmama gerek yok. Şöyle sandıklarımızı açacağız. Şöyle burada bir özel teklifimiz var. Alalım ney? Alalım mı? Yok, almayalım ya. Ejderha. Şöyle okçularımızı yükseltelim. Biraz kısmam lazım oyun sesini. Yok, gerek yok. Evet. Seviye dört olduk. Evet arkadaşlar, hepimiz birlikte ilerleyeceğiz. Yani hepimiz birlikte, ben oyun oynuyorsam yani bir klan kuracağım. Mesela hep beraber o klanda oynayacağız. Klan savaşı atacağız. Arkadaşlar isterseniz şimdiden biz bir oyuna girelim. Bakalım kadrolarımıza. Bu değil, şunu yapalım. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet. Başlayalım. Evet. Ne attı? Avcı attı. Arkadaşlar ben P U B G ee, bak aklım yine P U B G'ye gitti. Arkadaşlar ben Clash Royale daha önce de oynamıştım. Yani daha önce de oynuyordum. Ve dört bin beş yüz kupalara kadar da çıkmışlığım vardı. dört bin beş yüz ya. O zamanlar da oynuyordum. O zamanlar da çok zevkli geliyordu. Şöyle o zamanlar da çok zevkli geliyordu. Dedim tekrar başlayayım. Hem YouTube kanalıma da dedim video atarım. Bakalım inşallah güzel videolar çıkartırız diyorum. Neyse o vursun ya, yapacak bir şey yok. Biz diğer kulesine vurduk zaten. Ama şunu şunu atacağım. Hmm.
Tamam, avcı halleder onu. Tamamdır. Şunu şöyle. Güzel. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. İnşallah kazanacağız. Sakin oluyoruz. Sakin. At istediğin kadar at. Ben de şöyle bir hücum yapayım. Bence alabilecek miyiz o kuleyi? Alabiliriz. Aynen, o kuleyi alacağız ya. Tamam, güzel. Kuleyi aldık. Şimdi ben sadece savunacağım arkadaşlar. Şimdi bir kuleyi aldık zaten. Şöyle koy, süpersin. Aynen, çok iyi. Neyse hem ee, diğer kuleye de vurduk. Aman aman, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Adam alacak herhalde o kuleyi. Vallaha, vallaha be ya. Uf. Vallahi çok süper savundum ya. Harbiden çok süper savundum. Gel, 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 gel. Ya çok çok yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı. Süper, süperiz. Hadi bizde. Bizde, bizde, bizde. Bak şimdi, bak şimdi. Hadi oğlum. Bravo, teşekkürler. Adam da anladı artık kazanacağımızı. Şöyle atalım. Artık alev topunu da salladık. Evet, otuz kupamız geldi. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şimdi değil, daha sonra. Ee, hemen hızlıca bir oyuna daha geçelim arkadaşlar. Hemen gel. Ah be. Gelmedi. Çok kötü oldu ya. Gelmedi. Adam kulemize de vurdu bu arada. Ben de ona karşılık şunu atayım ya. İş yapacaktır. Eminim ya. O biraz iksir harcadı. Ben şöyle silahşörle şövalyeyi atayım. Bence ya kuleye vururuz diye düşünüyorum. Aynen. Güzel. Kuleye vuralım. İşimize yarayacak çünkü ileriki zamanlarda. Çok güzel bir şekilde savunacağım ben onu.
Yani çok güzel bir şekilde de savunduk. Hmm, ne attın? Yavru ejderha. Şöyle önüne de ben bir şövalye atayım. Tamam, onu alacak avcı. Aa, vay be. Abi ama avcı kuvvetli vuruyor gerçekten arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde tuttuk. Tuttuk. Vurmadı en azından, o bizim için iyi bir kârdır. Hmm, ne atmalıyım? Ben bunlara okçu atsam yeter ya. Zaten silahşör de vurdu. En son bir dakikaya girdik şimdi. Ben oyunu çevireceğimi düşünüyorum açıkçası. Şöyle atayım ben avcımı. Aynen tam da yerinde attım. Ama avcıma vurmasın. Avcıma vurmasın. Böyle bombacımı da atayım. Gel. Hiç sıkıntı değil. Bak şimdi. Aynen, aynen süper. Süper bir şekilde gidiyoruz. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Ama alev topu atarsa gerçekten sıkıntı. Evet. Hadi hocam be. Şöyle bir alev topu da o kule bizde. İşte bu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben oyunu çevireceğimi düşünüyordum. Gerçekten inandım ve başardım diyebilirim. Çok güzel bir şekilde de vermeyeceğim. Son on saniye. İstediğini atsın. Şimdi domuz binicisi de atacak bence diyeceğim. Yok. İyi oyundu. Güzel. İyi. Kazandık yine. Bakalım kaç kupa geldi. Yine otuz kupa geldi. İyi, güzel. İki maçta altmış kupa gayet iyi. Ve şuradan dört yüz altınımızı da alalım. Şöyle hemen bir maç daha atalım. Joker. Şöyle hemen şuna karşılık güzel bir savunma. Ah be, keşke silah şurada gelseydi. Şöyle bir şekilde ben tutarım diye düşünüyorum. Aynen tutarız. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Aynen. Çok iyi. Önüne de bir şövalye atayım. Adam da bayağı iksir harcadı. Benim de iksirim. Hmm. Neyse tamam, onlar iskeletleri aldılar zaten.
Şimdi biraz iksirimin dolmasını bekleyeceğim. Hmm, ne yapsam acaba? Biraz iksirim dolsun ya. Şöyle ben de avcı atayım. O dev attı. Mezar ee, mezarlığımı harcamayacağım. Mezar taşımı. Öyle bir şey attım. Tamam, ona harcadı. Ben de güzel arkadan çalışıyor silahşör. Ama tamam, ben silahşör demişim. Şey ne güzel çalışıyordu. Bombacı çalışıyordu ama yine hallettik. Ve şu an internetim zayıf. İnternetime ne oldu arkadaşlar? Heh, tamam. İnternet sıkıntılı. Ne yapsam aynen avcı avcı gider bunlar. Aa. Avcı da gitmedi. Neyse, sağlık olsun. Yine bu maçı da döndüreceğim ben. Yine inanıyorum. Döndüreceğim. Dev atacaktım ben de. Aynen, tahmin ettim. Şöyle gelsen. Gel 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 gel. Hop. Hadi be. Hadi oğlum. Ya bizim şu an tek hatamız şu an şeyi çıkamıyoruz. Tek sorunumuz daha doğrusu. Çıkamıyoruz atağa. Hadi. Hmm. Sıkıntı ya. Şöyle ben de atayım. Başka bir yerden bir atak yapmam lazım. Adam sağlam gelecek belli ki. Evet, işte bu. Aradığım atak buydu aynen. Güzel güzel güzel. Çok rahat. Çok rahat. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben şimdi asıl şimdi benim çıkmam lazım burada. Şimdi asıl benim çıkmam lazım. At tamam. Çok çok yanlış attı. Çok yanlış attı. Çok yanlış. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bizde, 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 bizde. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu. Gitti, gitti, gitti bizde. Yes be. İşte bu. İşte bu.
Çok güzel bir şekilde döndürdük. yirmi dokuz kupamızı da aldık. Evet, taç sandığımız var arkadaşlar. Hemen. Aa, seçim hakkımız geldi. Cadı mı alsam, iskelet devi mi? Cadı alacağım. Hem bir destansımız açılmış olur. Ve taç sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Domuz bincisi geldi. Çok iyi. Domuz bincimizi de yükseltelim. Şu an okları yükseltmeyeceğim. Mezar taşına da gerek yok yükseltmeye. beş yüz elli altı kupa. Ve arkadaşlar son maçımızı atıyoruz. Son maçımız. Evet. Hmm, ya Çinli mi, Japonlu mu, Güney Koreli mi? Şöyle önüne bir şey atacak diye düşünüyorum. Hadi at, atmadı. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Oo, gel. Gel gel gel. Çok çok sakin, çok sakin. Çok sakin bir şekilde. Güzel bir şekilde alacağım abi. Hiç de vuramadı kuleme de. Önüne şöyle bir şövalye atıyorum. Arkasına şöyle bir silahşör atayım. İnşallah alev topu atmaz. Güzel, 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 güzel. Tamam, vuracağız bence. Aa, iskelet devi. Neyse, iskelet devini yedik en azından. Ne yapıyorsun ben anlamadım. Ne yapıyorsun? Avcıyı gönderdim. Şöyle okçuları gönderdim. Okçular, okçular, vurun okçular. Hiç sıkıntı değil ya. Ben alırım bu oyunu. Ben alırım bu oyunu. Alırım. Çok rahat bir şekilde alırım. Ya belki rahat almam ama alacağımı düşünüyorum yine. Bak Allah aşkına. Gidiyor bombacıya cadı atıyor ya. Allah aşkına hiç mi düşünmüyorsun ya? Hiç mi bilmiyorsun nasıl oynanacağını? Fıçı atacak şimdi. Birazdan. Tahmin ediyorum ki öyle yapacak.
Şöyle. İyi tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı değil. Bakın şimdi, bakın şimdi, bakın şimdi. Dur bir dakika. Bir dakika. Gel sen şöyle. Arkasından da gel şöyle. Siz vurur musunuz oraya? Vur. Tamam. Bir daha atıyorum bombacıyı. Güzel. Ben savunurum. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ben şimdi dev iskelet atacak bence. Ya sağ atabilir dev iskeleti. Yok atmadı. Tamam. Vur bombacı. Vur. Bir daha vur. Hmm, tamam. Hiç sıkıntı yok. Ha işte bu ya valla. Unutmamışım hala oyunu. Çabuk. Çabuk. Hadi oğlum be. İnanıyorum arkadaşlar. Alacağız. Alacağız. İnanıyorum. Silahşör vuruyor. Silahşör vuruyor. Silahşör vuruyor. Vur. Vur. İşte bu ya. Adamsın silahşör. Çabuk hop hop hop. Avcıyı tut tut tut. Çok güzel ya. Vallahi süper savunuyorum. Cidden süper savunuyorum ya. Devam devam devam. Hala atıyor. Biliyor bombacımın olduğunu. Biliyor alev topumun olduğunu. Hala atıyor. Şöyle minyonları atıyorum. Şöyle gel bir tane gönder şuna. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle silahşörümüzü gönderdik. Hmm. Ben iskelet devi gönderdim demek. Yani hiç sıkıntı değil. At. Devam et. Hala at. Hala at. Hiç sıkıntı yok. Hadi be oğlum koşun. Hadi be vur. Vur. Gitti gitti gitti. Bu oyun gitti. Yes be. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. dört maç attık. dördünü de kazandık arkadaşlar be. Vallahi çok iyi bir oyundu. Çok iyi bir oyun çıkardık cidden. Çok güzel abi. Güzel. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Daha böyle e, oyunların devamı gelecek ve Clash, Clash Royale'e devam edeceğim. Ve birlikte ilerleyeceğiz daha yüksek kupalara. Daha güzel seviyelere, daha güzel levellere. İnşallah diyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere diliyorum.